Başla.
Merhabalar değerli takipçiler, nasılsınız? Geçen tek yumurtadan kocaman bir çiftlik kurdum alamazken e, diyen de çok sorular soruldu. Çok tabii ki bu sekiz dokuz senelik bir mücadele. Çok uzun bir hikayesi var. Ama bu hikayemin e, bana destek olan e, parçalardan biri de Ahmet Bey. Tanıştırayım size Ahmet Bey. Bu bizim e, Abdurrahmanlar'da un değirmeni olan ve çiftçilerin, bizim bu bölgenin çiftçilerine e, buğdayı, mısırı, e, başka ne?
Merhaba. Yem, un.
Yemi, e, unu uygun fiyata e, satan bir adamdır ve aynı zamanda e, bir tek bana değil, ben biliyorum kendisini burada köyümüzde herkese böyle veresine veriyor. E, beni tanımazken ben çiftliği başladığım zaman e, çiftliği ben hibeyle başlamıştım. E, gençlerin kırk bir yaş altı gençlere hibe verilmişti. O hibe de bana çıkmıştı, yazılmıştım tabii ki kadın olduğum için e, kadınlara daha fazla şey tanıyorlar. E, tavuk ve kümesi yaptırdık, ondan bundan e, şey yaparak borçla harçla ve Ahmet abiye de tavuklar geldikten sonra yem yoktu. E, yem veresiye ben tavukları yumurtla yap, yapıp yumurtasını satıp yeminin parasını vereceğim sonra sana desem tanımıyorum, etmiyorum, köyünden de değilim, yabancıyım hali hazır. Halbuki şey yabancılığı orada kalsın, köye yabancı olanlık orada kalsın. Türkiye yabancı biriyim. Ona rağmen bana hiçbir zorluk çıkarmadan beni bir ay, iki ay yumurtamı yumurtlatıp, tavuğu yumurtlatıp yumurtayı satana kadar beni idare eden adam budur. İşte e, bu Ahmet abi gibi bana böyle e, işletmeme yardımcı olan, veresiye işlemlerimi sürmesi için yardımcı olan çok insan var. Şimdi Ahmet abi sözü verelim. Kaç yıldır beni tanıyorsun Ahmet abi?
Şehnaz Hanım'ı on yıldır tanıyorum. İlk geldiğinden bugüne.
Aha.
İşte el ele verdik. Beraber destekleyerek birbirimizi. Hiçbir zaman bir yanlış olmadı. Bizim de olmadı. Bu şekilde küçük bir işletmeydi. kırk, üç yüz tane falan bir tavuk var.
dört yüz elli tane.
dört yüz elli tane bir tavukla başladı.
Aha.
Ama sonunu getirdi. Bazı arkadaşlar başladılar ama üç yüz dört yüz tavuğla onlar bir yıl dayanamadı. Bu işi devam ettiremedi ama maşallah Şehnaz Hanım bu işi becerdi. İnşallah daha da iyi, ileriye gider.
Peki sen nasıl, ben bir yabancıyım, hani Türk de değilim, ya kaçıp gidebilirdim. Niye güvendin bana, verdin yem parasını? Bir, bir araba yem vermiştin, hatırlıyorsun.
Vallahi biz hatırlıyorum, biz ben bu işi otuz beş senedir yapıyorum. Beni kandıran bir sefer kandırır.
Hı hı.
Ben on çuval yemle de üç çuval yemle de kimse bizi batıramaz. Yani bu ticaretin bir riskidir. Risk almayınca da para kazanılmıyor.
Her şey bir risktir. Ticarette zaten yüzde yetmişi risk.
Ama bir müşteri de kazanmış olduk.
Tabii ha, müşteriden ziyade bir dost kazanmış olduk ee, aynı zamanda.
<laughs> Evet.
Tamam, müşteri ticaretimiz devam ediyor ama bir de dostluğumuz var.
Aynen.
Merhabalığımız var. Onun için ne diyeyim artık, diyecek bir şey yok. Bir kadın haline bu işi başardı. Yani biz de gurur duyuyoruz. Köyümüzde böyle birisinin olması, bir yabancının olması, yabancı olması önemli değil, insanın insan olması önemli.
Teşekkürler. Aynen. Aynen. Çok teşekkürler.
Kadın olmuş, erkek olmuş o da fark etmiyor. Mezhebi, dini ne olursa olsun yeter ki insan olsun.
İşte çok teşekkürler. Ee, inanmıyorsunuz. Ben tabii ki bu çiftliği bir deste, devletin desteğiyle aldım ve tabii ki bir tek devletin desteği yok burada. Bu böyle bir işletmelerin de desteğiyle ayakta kaldım. E, Sanayiden veresiye demir verdiler. E, Ahmet Bey veresiye yem verdi. Herkes böyle veresiye verdi ve niye güvendiler bilmiyorum. Sanırım insanlar bana güvendiği için mi bilmiyorum ya da işletmeler böyle küçük işletmelere destek vermek için mi? Bakın e, sebebini bilmiyoruz. Biz Ahmet Bey'e zorla kahve içiriyorum.
E, bulu, ya bulunsun mem-
Yani kötü niyeti de yok Ahmet Bey'in. Çoğu kişi diyor ki güzel bir kadınsın diyorlar. Güzel olduğun için bunu yapmışlar falan diyorlar.
yo yo öyle bir şey asla olmaz.
Halbuki ben Ahmet Bey'i zorla kahve içiriyorum. Bugün de e, dutumuz var. Dut suyu içiriyorum kendi bahçemizden. Kahveyi bile adama zor oturtturuyorum. Kendi işletmesi olmasına rağmen kendisi, bu da benim gibi işçi sorunu çekiyorsun değil mi şu an?
Ya ya işçi sorunu zaten çekiyoruz. Bak işçi olmadığı için kendimiz geliyoruz. Servise dahi kendimiz geliyoruz.
Ha bak, adamın kocaman fabrikası var ama hala kendisi işin başında.
Ha, ben bir saat bir saatlik yerden yüklü arabayla buraya geldim. Niçin? İşçinin olmaması için. Adama diyorsun ben burada çalışırım veyahut da ben araba sürmem veyahut da bir şoför alacağım. Şoförlükle fazla bir işimiz yok.
Aynen.
Haftada iki günde bir servisimiz oluyor. Ona da bir şoför mu tutalım?
O da, o da yirmi beş bin otuz bin bile şey ödüyorsun, sigorta ödüyorsun.
A, işte ya yirmi bin lira bir otuz bin lira bir işçinin maliyeti şu anda. Yemesi var, içmesi var, hastası var, kazası var, belası var. Dur, dur.
Benim de böyle bir sorunum var, evet.
Ya işçi zaten Türkiye'nin genelde bir sorunu var.
Aynen.
İşçi olarak. İş çok, iş beğenen yok.
Aynen.
İş beğenen yok.
Bu millet e, maaş istiyorlar yirmi beş bin otuz bin lira da bunu da beğenmiyorlar, bırakıp gidiyorlar.
Ya masa başı, masa başı iş olacak.
E peki bu insan, millet şu an nereden yiyip içiyor bu çalışmayanlar? Bize işçi lazım.
Ama Allah on yıl sonra ararlar bir fincan kahveyi, bir karpuzu belki de bulamazlar.
Aynen.
Yetiştirecek adam yok.
Aynen.
Köyler boşaldı zaten. Çiftçi kimse yok. Çiftçilere merak yok. Senin gibi benim gibi bir tane. Benden o, benim çocuklar da yapacağına yapmayacak.
Öyle mi? Niye eğitmedik?
E nereye?
Ben ama, ama amacım çocuklarımı eğitmek buraya.
Hayır. Ya eğittik de tarım üzerine yapmayacak. Birisi mimar, birisi öğretmen. E bunlar ne iş? Gelip de tarımda karpuz mu ekecek, domates mi yetiştirecek, değirmende tozun içinde mi çalışacak?
Hmm.
Bence her şey otomasyon olacak.
Ha, onun için otomasyon, robot olacak.
Aynen.
Hazır bir şey olacak. Yani herkes hazır olsun. Masa başı iş olsun. Saat sekizde dokuzda geleyim, beşte gideyim.
Aynen.
Cumartesi pazar tatil olsun. Ve ama bizim yirmi dört saat tatil yok. Çalışma var. Gece on ikide de varıyoruz. Sabah altıda gene iş başı. yedide.
Aynen.
Gece gündüz yok.
Kimi de benim gibi yem lazım, gece kapıyı aç, açık tut, yemi kapıda bırak diyenler de olabiliyordu. Ben öyle yapıyorum mesela.
Oluyor, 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 oluyor.
<laughs>
Gece geliyoruz, yeri geliyor. Dükkanı da açıyoruz. Yem de veriyoruz. Ha, parasında değiliz. Hizmet bir işin istikrarı önemli.
Evet.
Önemli olan o. Para kazanmadan.
Ahmet abi, yani sen benim çiftliğime çok büyük bir katkın var, farkında değilsin. Ama ben hep dua ederim senin için. İnan.
Ya sağ ol, Allah razı olsun. Dostların dediği olsun.
Aynen.
Biz bir şekilde para ikinci plan, insanlık önemli olan. Bir yerde bir eser bıraktıysan ne mutlu.
Ben her zaman senin için dua ediyorum ki bu adam beni destekliyor. Çünkü biliyorsunuz veresiye artık kimse kimseye güvenmiyor. Hele bu devirde şu an herkes batan batana iş yerleri ama ona rağmen hala veresiye çalışabiliyoruz.
Bu devirde.
Sonra da bir ay sonra, bir buçuk ay sonra taksit taksit ödüyorum ama sonuçta ödüyorum yani.
Ya,
Zannetmeyin ben hala da dokuz sene olmuş, para böyle her tarafından taşmıyor. Bulduğum parayı yeme, yanındaki işçilere elektrik faturası, su faturasını veriyorum. Bir de görseli seviyorum. Elimle bir şeyler yapıp güzelleştiriyorum. O başka bir şey. Çiçekler ekiyorum. Ahmet abi biliyor. Çiftliğim çok güzel. Kendisi de gelip hayret edip gidiyor.
ya, ya sıfırdan burada e, biz geldiğimizde affedersiniz bir söz vardır.
Sıfırdan yaptık burayı. Burayı hazır almadım.
Eşek bağlanmaz derler bizde ya.
Hı hı.
Eşek bağlanmaz diye bir yerdi burası. Acaba bu ne yapacak ki dedik biz burada, deli mi dedik, nepek mi dedik, neci dedik. Biz de şüphelendik sizin gibi yani bazı arkadaşlar yazıyorsunuz Şehnaz Hanım da. Biz de şüphelendik. Dolandırıcı mı, mafya mı, oy mu, buy mu diye.
Hı hı.
Ama öyle bir şey kesinlikle yok. Olmaz da olmaz da.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Güvenin için çok çok teşekkür ederim. Ee, bu şekilde yani ayrıldım, çıktım. Ben de bir zamanlar çalışandım. Şu an kendi iş yerime sahibim. Kendi elemanlarıma sahibim. Daha fazlasını iş vermek isterdik ama maddi gücümüz artık yetmiyor. En azından bir elemana otuz kırk bin para lazım ve otuz kırk bin aylık kazanmam için yılda üç yüz otuz bin, üç yüz doksan bin alama maaş vermem lazım. O kadar zaten gelirimiz yok. Ben parayı sevmiyorum. Elimden geldiğince her işi kendim yapmaya çalışıyorum. Ekonomik yapmaya çalışıyorum.
E, parayı sevmediğim için para kazanmasını da sevmiyorum. Eğer çok fazla elemanım olursa çok fazla para kazanmam lazım, çok çalışmam lazım. Ne gerek var?
Çok para mutsuz ediyor adamı.
<laughs> Aynen, çok para mutsuz ediyor.
Çok para mutsuz ediyor.
<laughs> Aynen.
Az olsun, temiz olsun. Kimseye muhtaç olmayalım yeter.
Aynen. E, kafamı rahat, aynen, rahat yastığa koyur, koyduğum zaman güm diye gidiyorum.
Kimseye de borcumuz olmasın.
Önemli olan bu. Kimse hakkını yemiyorum. Tam tersine yumurta alsanız, tavuk alsanız en iyisini yapıyorum. Hastasını, kötüsünü kendime bırakıyorum. Kırığını, çırığını kendim yiyorum. Köpeklerim yiyor, kedilerim yiyor ama size en güzelini göndermem gerekiyor. Ve onun için sizlerin de duasını alıyorum, teşekkürünü alıyorum. Ben de birilerine dua ediyorum ve böylelikle helal parayla yürüyoruz. Onun için size de tavsiyem, düzgün insan olmak her zaman uzun vadeye kazandırır. Kısaya kazandırmaz da kısayı dolancılığa kazanıyor. <laughs> Uzun vadeye düzgün olmak daha iyisi.
Ondan
Onun için çok teşekkürler Ahmet abi, sana da sağ olasın. Görüşmek dileğiyle.
ben teşekkür ederim. İyi günler. Görüşürüz.